Herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu size akşamdan başlatıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu e, akşam başlayacak video ama yarın sonlanacak arkadaşlar. Şimdi ben bavul hazırlıyorum. Hatay'a gideceğiz bayram için. Ee, bir gece kalacağız ama bayramlık kıyafetlerim işte giderkenki giydiğimiz kıyafetler falan. Ay saçım başım da dağılmış. Şöyle birazcık toparlayayım. Hı. Bu arada kameram buğulanıp duruyor. Onu şey yapmayın arkadaşlar. Çözemedim o sorunu. Şimdi kendime bayramlık aldım demiştim. Göstermemiştim. Ayakkabılarımı göstermiştim sadece. Ayakkabılarım şunlar. Görmeyenler için işte böyle ayakkabılarım var. Ondan sonracığıma bir kere kendime çok güzel bir bayram kombini yaptım. Ama hani bayram kombini, yani bayramda ilk kez giyeceğim ama bunlar bana sürekli lazım olan parçalar arkadaşlar. Şöyle bir çanta. Çok şık, siyah, böyle zincir detaylı falan. Ee, isterseniz şöyle omzunuza bu şekilde asıyorsunuz. Görmüyorsunuz şu anda ama isterseniz de daha uzun kullanıyorsunuz. Böyle bir çanta aldım. Mesela bu çanta sürekli böyle siyah pantolon, siyah ayakkabıyla kullanılabilecek bir şey. Ondan sonracığıma diğerlerini göstereyim. Çok uzun zaman önce aldığım bir böyle siyah pantolonum var. Ee, şöyle göstereyim. Böyle klasik bildiğiniz siyah pantolon. Hatta kayınvalidemle alışveriş yapıyorduk. Kayınvalidemle alışveriş yapıyorduk. O zaman ben de bunu görüp beğenip almıştım. O zamanın parasıyla vallahi yalan olmasın da yüz elli mi verdim, iki yüz mü verdim, öyle bir şey. Telefonun yerini hiç beğenmedim arkadaşlar. Artık şöyle elimde mi tutsam, ne yapsam anlamadım. Bir saniye. Ondan sonracığıma hemen diğerleri için yardım almam lazım. Olmasa triportumu getireyim. Oh be şükür triportumu getireyim. Bak kameradan uzaklaşınca bulanıklaşıyor. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Ben internetten bu gömleğin aynısına, yani çok böyle benzerini almıştım aslında. Ama maalesef ki ben salı günü siparişimi vermeme rağmen cumartesi gününe kadar asla kargoyu çıkarmadılar arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ellerinde yoktu. Yalan söylediler, sırayla çıkartıyor, sırayla çıkartıyoruz. Ben dedim ki cumartesi çıkardığınız kargo benim elime pazartesi günü asla geçmez dedim. Ee, şöyle bir Gömlek siyah pantolonun üstüne bu şekilde. Krep kumaş diyorlar buna, yazlık, böyle eskiden bürümcük kumaş derdik. Gerçekten de çok güzel bir e, gömlek aldım. Hakim yaka, önden düğmeli. Bu şekilde bir gömlek arkadaşlar. Siyah pantolonun üstüne giyeceğim. Siyah ayakkabı ve çantayla. Ve üzerine de ne giyeceğim? Bakın neyle patlatacağım. Bunu da internetten yine aldım. Çok beğendim. Bu da blazer ceket. Ee, ne kumaş diyorlardı buna ya? Unuttum şimdi kumaşın cinsini. Çok güzel ama bakın üstünüzde var yok belli değil yani. O kadar güzel. Hatta şöyle bir geçirivereyim üstüme. Bakın. Sanki kumaş ceketmiş gibi duruyor. Şurada hatta cebi varmış gibi. Şurada. Çok güzel duruyor yani üstümde bakın. Bugün mesela bunu da e, ben karar verdikten sonra Cuma günü mü sipariş verdim? Cumartesi kargoya verdiler. Ama çok şükür bugün elime ulaştı. Yani ben ne giyeceğim bayramda? Siyah pantolon, siyah ayakkabı, siyah çanta, böyle bir beyaz gömlek ve üzerine böyle deniz mavisi bir ceketle kombin yapıyorum arkadaşlar. Ee, bugün gelir gelmez giydim. Çok da güzel oldu. Umarım siz de beni görünce beğenirsiniz. Kendime yine heh, bu beyaz gömleği internetten üç yüz liraya almıştım. Kargoyla dahil üç yüz altmış lira mal oluyordu. Aynısını yani çok az, sadece şurada düğmesi var mesela bunun. Onun düğme yoktu. Açıktı böyle ve yakaydı. Ee, bunu yüz elli dokuza aldım. Şunu da şöyle düğmeleyerek göstermek istiyorum da onun için biraz oyalanıyorum. Yani bir gömlek fiyatına iki gömlek almış oldum arkadaşlar. Bu sene kendime birazcık kıyafet aldım. Çünkü e, vardı ihtiyacım. Bir de böyle bir gömlek aldım. Gördüğünüz gibi. Bunu mesela yarın giderken giyeceğim. Pantolonun üstüne kot pantolon giyeceğim mesela. Kot pantolonun üstüne giyerim Allah nasip ederse, öyle düşünüyorum. Bunu yarın giderken giyeceğim. Yani bunu bayramlık niyetiyle değil de e, günlük giyimde aldım. Bu da yüz yetmiş dokuz lira.
Böyle size hemen bavulumu toparlarken e, bunları da göstereyim istedim. Yarın sabah videoya devam edeceğiz inşallah. E, bakalım yolları çekerim. Kayınvalideme gittiğimizde çekerim. Yarın e, yani Arefe günü biz oradayız. Birinci günü akşam e, yani geç vakitte geri döneriz evimize Allah nasip ederse. Eşim ikinci ve üçüncü gün çalıştığı için böyle yapalım dedik. Bir gece kalıp kalırız. Son iftarımızı kayınvalidemde yaparız. Allah nasip ederse elimize kına yakarız. Kına götüreceğim buradan. Sabah da kalkar erkekler namaza gider gitmez biz de kayınvalidemle birlikte soframızı kurarız. Hep beraber güzel bir kahvaltı yaparız inşallah. Ee, yani bayrama kayınvalidemin yanında girmiş olacağız. Hadi bakalım videonun devamında, yani yarın görüşürüz. Bugün Arefe günü ve biz yoldayız arkadaşlar. Hatta yolu bayağı bir bitirdik, yani yarıladık daha doğrusu. Erzin'e çok yakınız. Yolda aşırı derecede trafik var, yağış var, üstüne üstlük bir de kaza da olmuş. Birazcık geciktik ondan. Şimdi Erzin'e uğrayacağız. Bırakacağımız eşyalar var. Onları bir bırakalım. Yerine yerleştirelim. Oradan istikamet İskenderun kayınvalidemin yanına geçiyoruz. Bu gece oradayız. Yarın yani akşam artık geç vakit mi çıkarız, nasıl olur bilmiyorum. Yarın İskenderun'daki akrabalarımızla bayramlaşacağız Allah nasip ederse. Planımız bu yönde. Bakalım. Eşimin memleketine geldik. Bu yolu çok seviyorum. Çok güzel. Burası yol kenarında şöyle bir dut ağacı var. Alacağım ama inşallah üstünde leke olmaz. Çok güzeller. Kocaman kocaman. Dur oradan şu tarafa geçeyim ben. Nerede gördün? Şurada bir yer.
Bak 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 burada. Aralarda var bayağı. Ama bence erken olmuş bunlar. Soğuklarda yenir. Az da olsa yağmur çiseliyor. Az önce durmuş gibiydi ama şimdi mahalleye doğru dönüyoruz biz de. Babamı aramadık ama
Evdedir ya. Mahallenin yeni haliyle.
daha önce de size çekmiştim mahallenin bu duvarlarını. Çok güzel oldu. Hala belediye devam ediyor. Yapmadığı yerler vardı. Oraları da yapmış ufak ufak. Şurası cami, depremde minaresi yıkıldı ama orası da tadilat görüyor. Bu duvarların da bazıları böyle depremde yıkılmıştı. Belediye tamir etti ve bu şekilde güzel desenler verdi. Bence mahalleye çok güzel bir hava katmış oldu. Şurayı da bakın yapıyor mesela, daha yapacak. O kaba şeyini yapmış, duvarını örmüş. Daha sonra aynen aynen bunlar yeni bak.
Burası yoktu, boyanmış.
Burası şurası yeni. Buralar yoktu bir önceki geldiğimizde, çok atıl durumda duruyor. Çok güzel olmuş ama. Oo, tertemiz olmuş. Biz geldik. Hadi inelim bakalım. Bahçeye giriş yaptık. Gömeçlere bakar mısınız? Yani benim şöyle neredeyse belime geliyor. Her yeri gömeç sarmış. Otlar bakımsızlıktan. Bir önceki geldiğimde bu kadar uzamamıştı. Yok mu? Aa, babamın naneleri çıkmış. Bak yağmuru görünce nasıl coşmuşlar. Buraya nane ekmişti. Sürekli de böyle tazeleniyor. Bak kimisini toplamış şuralarını görüyor musunuz? Sever babam yeşillik yemeği. Tazecik ama kimse yemez ki. Şu boşluklara da marul atacağım. <laughs> Güzel olur.
Şey vardır.
Hazine var. Oraya çık bak bir gün. <laughs> Çatı katında diyor acaba neler var diyor. Valla bir aralar Okan'ın bisikleti vardı. Okan'a babaannesi beşik yaptırmıştı. Demir beşik. O vardı. Onlar ne oldu hiç bilmiyorum yani. Belki de çatı katında duruyordur yani. Eskiden böyle e, kullanılmayan evin içindeki eşyaları oraya koyuyorlardı. Buradan da merdiven dayanıp çıkılıyordu. Şimdi ne var hiç bilmiyorum yani. Bilemeyeceğim. Oğlum ben sana hırkanı giy dedim. Soğuk dedim.
Gerek yok.
Aa, kiracı gene mi taşınmış? Şurası amcamın evi. Hani bahçesi var, gidiyoruz orada bahçeye baktıkları için orada yaşıyorlar. Ama asıl evi burası. Küçük amcamın evi. Kiracı vardı en son geldiğimde, bilmiyorum şu an kimse görünmüyor. Suriyeliydi hatta. Ama bir önceki kiracı depremi burada yaşadığı için korkmuş. Buradan taşınmıştı o. Sonra geçenlerde ben bahçede gezinirken kadın geldi. Beni yabancı zannetti. Ben bu evin sahibiyim de. <laughs> Ben de geliniyim dedim. Yapıyor öyle, anlamıyor. Yenge ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın. Biz de bayrama geldik bakalım. Sobayı mı yaktın?
Ne sobayı iyi ki sökmemişim.
Sökülmez ama daha Nisan'ın yirmi üçünden önce sökülmez.
Hep söken oldu.
Yok ya, daha erken. Sizin hele buralar her yerden serin ama.
Geçmiş olsun, nasıl oldu?
Daha iyiyim çok şükür. Yani ağrım sızım devam ediyor tabii ki de. Biraz biraz daha iyi.
Ne yapıyorsun? Birden kesmiyor bıçakla, birden kesecek bu.
<laughs> Öyle. Bir de diğer ameliyat daha kolay oldu. Bu biraz daha zor oldu. on beş gün olmuş işte bugün. Sen ne yapıyorsun Ozan?
Uğraşıyorum.
Yok bizimki de. Ahmet bakmaya gitti.
Büyük ama.
Koy oğlum onu yerine. Neredeydi deden? Aynı yerinde olsun ister eşyalarını.
Nerede?
Limon da kaç tane? iki üç tane var ha başında. bir, iki. Bir de tepede mi var? üç. Bu sene çok yok limonda. Geçen sene baya baya vardı. Şuraların otlarını ayıkladım şöyle. Eşim babamı e, çarşıdaymış. Onu gidip aldı geldi. Şuraya doğru attım. Biraz daha ayıklamak lazım aslında da çok çamur. Şuralardan da biraz ayıkladım. Bak o karşıda mesela taşın üstüne koydum.
Yani kenar şey olur diye oraya biriktirdim birazını, birazını da buraya biriktirdim. Az önce de kiracı da şöyle evin etrafını sağ olsun o da orayı halletti. Herhalde buraları da yapacak, demin eşimle konuşuyorlardı. Şuradan nane alacağım az bir şeycik. Canım çekti, akşama yeriz. Biz yola çıktığımızdan beri yağmur yağıyor. İskenderun'da da yine yağmaya devam ediyor hala. Şimdi Esentepe'ye çıkıyoruz. Pardon, Çankaya. <laughs> Çankaya'ya çıkıyoruz.
Çankaya'dan Esentepe'ye geçeceğiz.
Kayınvalidem. Kayınvalideme doğru gidiyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Ama bugün hep yağışlı yani. Hala da ince ince yağıyor. İnşallah yarın açar hava. Ay ay. Bu yollarda çalışmalar yapılmıştı ama şu anda o kadar kötü ki yani asfaltlama yapılmamış. Çukur çukur her yer. Su da zaten birikince çukuru derinliğini de göremiyorsunuz yani. Çok kötü. Bayağı da oldu buralar yapılalı. Biz yufka ekmek yaptığımızda ya açılmadı mı buralar?
Hmm.
Aynen, bizim ta aylar önce kayınvalidemin yanına gelip yufka ekmek yapmıştık. O zaman kazıldı şu ortadan. Boru döşendi buraya altyapı olarak. Minik çekil kenara kedicik. Ama hala berbat durumda yani. Hiçbir şey olmamış. Evet, gördüğünüz gibi ben İskenderun'a geldim arkadaşlar. Hava buz gibi. <laughs> Mersin sıcacıktı. Vallahi burada Adana'dan beridir yağmur yağıyor. Ee, onun şeyiyle tabii ki serin hava, bayağı serin hem de. Ee, yeni durdu daha diyebilirim yağmur burada da. Kayınvalidem de biz geleceğiz diye hazırlık yapmış. Yarın da görümcemler geliyor büyük bir ihtimalle. Bak yağmurda Erzin'de bir iki işimiz vardı. Kayınbabam alışveriş falan yaptık. Saçlarım nasıl şey oldu, hemen etkilendi yağmurdan, nemden. Uçları döndü. Kayınbabama gittik. Onun eşyalarını yerleştirdik. Ee, sonra market alışverişi yaptık ona. İşte yumurtası, yoğurdu, şuyu buyu. Ben onları göstermedim. Göstermeyi de uygun bulmuyorum arkadaşlar. Şuraya ineyim de kedilerin yanına.
Yani götürdüğüm yemekleri aldığım marketten neler aldım onlar hiçbir tanesini göstermedim. Gerek yok. Ee, biz biliyoruz yeter. Bir başkasının duymasına da gerek yok. Öyle. Geldik şimdi kayınvalidem dediğim gibi hazırlık yapmış. Ee, söylemesi ayıp. Kusura bakmayın. Lahmacun içi hazırlamış. Fırına hatta vermiş. Ee, ondan sonra biz geliyoruz diye o da alışveriş yapmış. Ben de birkaç reçellerimden falan getirdim gelirken yarın kahvaltı yapalım diye. Akşam da herhalde e, maya da aldım, süt de aldım. Un var zaten burada. Poğaça mayalayacağım. Galiba görümcemler kahvaltıya geleceklermiş. Yetişirler mi bilmiyorum ama e, şöyle güzel üç aile birlikte muhteşem bir kahvaltı yapalım inşallah. Şimdi ben e, dün mercimek çorbası yaptım. Ondan da getirdim. E, onu ısıtayım. Az önce salatayı doğradım. Limon, turp falan işte bardak, çanak bir şeyler hazırlayayım. Çünkü iftar olmak üzere. Mersin'de buranın arasında bir on dakika var. Ee, iftar saati. Ben de şimdi burası böyle bahçelik gibi. Bakın şöyle. Çok güzel. Oraya geldim. Orada konuşuyorum size ağaçların altında. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Kediler buradaydı. Kayınvalidemin baktığı kediler. Burada dayımlarla birlikte bakıyorlar. Nereye gitti onlar? Öyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Belki sofrayı kurarken de çekerim size. Bilmiyorum. Biz Mersin'de biliyorsunuz kısa kolluyla geziyorduk. Şu da o diğer aldığım gömleğim, bakın üstümde. Nasıl güzel olmuş mu? Ee, Mersin'de dediğim gibi kısa kolluyla gezdik. Geldik geleli şunları üstümüzden çıkarmadık. Ben bir de uzun kollu getirmeyi unutmuşum. Akıllı gibi. Keşke getirseydim. Yengeme sorayım da uzun kollu bir bluz bir şey. Bakayım alayım ondan olmazsa. Ay, geçeyim artık içeriye. Şu masayı geçireceğim içeriye doğru ya. Şimdi şeyi ben sofrayı kurdum. Bu su da akmıyor mu ne? Burası çok küçük. Onun için hemen çıkan bulaşığı hallediyorum ki yer açılsın. Bunları hemen elden geçireceğim. Mercimek çorbası getirmiştim. Onu da ısıttım. Salatayı doğramıştım. Şeyi ne yaptım ben ya? Hah. Şurada.
Koyuyor herhalde. Bir kapını koyuyor, bırakıyor. Sonra geri yiyor.
Lavabo biraz zor oluyor maalesef burada.
Ötesi günü üç gün yiyor.
Dün yarım kilo kaldı.
Dur bakayım.
Yarım
Ya hangisi sıcak suydu burada? <laughs> Bunu da öğrenemedim gitti. Neyse. Sıkıntı yok. Şunu da yapalım. İki dakika.
Yanında çeşit de yok. Sadece o.
Şu, bizimkiler de sohbet ediyor içeride.
Vallahi biz yaptık. Dün ben onun dışında birçok şeyi ben yaptım. Gerçi tavuk yaptım iki gün.
<coughs>
Zaten hep yaptığın iki gündür.
Çorba
Diğer zaman da.
Hemen şunları bir halledeyim.
iki gün.
Diğer zaman da yok.
Daha var.
Ondan sonra pilav ondan ara yaptım.
Daha yirmi dakika mı var? Öyle bir şey.
Değişikliği onunla değiştiriyor.
İyi bakalım.
Pilav yaptığında kadar az yedin, üç.
Hallettik.
Her yemeğin yanına, her yemeğin yanına.
Yok pilav.
Son iftarı da burada yapmak nasipmiş.
Dördü de ye.
Ben uzun kollu bir şey getirmeyi unuttuğum için yengemden gittim istedim. Sağ olsun o da verdi. Bu bluz da çok güzelmiş. Rengine de bayıldım. Hemen derleyip toparlayalım burayı da yer açılsın. Tamamdır.
Hepsini şey, Sultan bakıyor, Sultanın da sağa sola koşturma işi oldu.
Şunu da sileyim.
Kaldı.
Bugün de son iftarımızı kayınvalidemin evinde yapıyoruz arkadaşlar. Sağ olsun biz gelmeden hazırlık yapmış. Şöyle güzel güzel lahmacunlarımızı göstereyim. Mercimek çorbamız Tolga yapmış. Sıcacık da hatta geldiğimizde salatamız, turpumuz. Allah kabul etsin diyorum. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.